Yaşasın. Şimdi parka gidiyoruz. Poyraz, Tospik, Ayaz, Köpiş. Hadi parka gidiyoruz, hazırlanın. Hadi bakalım. Bakalım. Aa, Tospik de geldi. Merhaba koca ayı. Parka mı gidiyoruz biz? Hemen hazırlanalım o zaman. Poyraz, sen de hazırlan parka gitmek için.
Hazırım.
Hazır mısın? Köpiş gelmedi ama. Köpiş nerede kaldı? Köpiş de gelsin. Hemen parka gidelim. Evet. Aa, köpiş de geliyor. Tın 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 tın. Evet, köpiş de geldi. Parka gitmek için hazır. Hadi bakalım, hepimiz arabalarımıza binelim ve parka gidelim. Çok eğlenelim, yaşasın. Hadi kalkın, hemen arabalarımıza binelim. Evet, Poyraz bisikletine bindi bile. Şimdi Tospik bu küçük tırımıza binsin. Evet, Tospik tıra bindi. Koca ayıyı da tıra bindirelim. Bunları tırla götürelim parka. Evet, bu pofuduk köpeğimiz de hemen arabamıza binsin. O da arabayla seyahat etsin. Hadi bakalım, hazır mısınız çocuklar parka gitmeye?
Hazırız.
Evet, hadi gidelim. Poyraz, hadi sür anneciğim bisikletini, parka gidelim anneciğim. Arkandan da köpiş gelsin. Hadi bakalım, birbirinizi takip edin. Köpiş de geliyor arkandan. Rın rın, parka gidiyoruz. Hadi bakalım, sür anneciğim bisikletini kapıya doğru. Hadi bebeğim, parka gidelim. Köpiş de geliyor arkandan, merak etme. Hadi bakalım, biz önden gidelim mi? Evet, gidiyoruz. Poyraz, bizi takip et. Rın rın, yaşasın. Parka gidiyoruz. Çok eğleneceğiz biz parkta. Lay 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 lay. Evet, ben geldim. Çıkmak için hazırım. Poyraz, sen geliyor musun? Evet, Poyraz da geldi. Şimdi Tospik'le Koca Ayı'yı da getirelim. Hep beraber gidelim. Evet, Tospik'le Koca Ayı da yola çıktılar. Yaşasın. Onlar da gidiyorlar parka. Rın rın, yaşasın. Uhu. Uuu, çok aa, kaza yaptı. Koca ayı tırdan düştü. Eyvah Poyraz, Köpiş, Tospik, yetişin. Kaza yaptı tır. Koca ayı düştü. Eyvah, yaralandı. Hii, kolu kırıldı herhalde. Onu hemen doktora götürmeliyiz.
Ben kocayı yardım etmeye hazırım.
Hadi bakalım, bir muayene edin doktor bey. Koca ayı tırdan düştü, kaza yaptı. Eyvah. Nesi var acaba?
Kolu ters dönmüştü birazcık. Biraz da koluna bakın isterseniz. Evet, kalbine bakın, kalbi atıyor mu?
Tamam.
Hmm, evet, bir dinleyin kalbini. Eyvah eyvah koca ayı. Parka gidiyorduk biz ama. Hiç emniyet kemerini bağlamamışsın, düştün tırın üstünden. Eyvah. Köpiş nerede? Köpiş dışarıda kaldı herhalde. Tüh. Tamam, bir bakalım. Şöyle bir ağzına da bakalım, muayene edelim. Neyse ki gözleri açık. Koca ayının. Hmm. İğne mi yapsak acaba doktor bey?
Evet.
Evet, bir iğne yapın isterseniz. Hı hı. Evet. Biraz da şöyle şurup mu içirsek ağrısı kesilsin?
Evet.
Evet, biraz da şurup içirelim koca ayıya. Hmm, tamam. Bakalım nasıl olmuş koca ayı. İyi misin koca ayı?
Koca, kocayı güzel misin?
İyi misin koca ayı? Evet, şimdi daha iyiyim. Emniyet kemerimi bağlamadığım için tırın üstünden düştüm ama şimdi iyiyim. Teşekkür ederim doktor bey size.
Tamam işte şimdi arabaya gidiyoruz.
Tamam, artık arabaya binip kemerimi bağlayacağım. Ondan sonra da parka gidebiliriz, tamam mı?
Tamam.
Evet, sizi üzdüğüm için özür dilerim. Ufak bir kaza geçirdim. Ama şimdi artık çok iyiyim. Hadi bakalım parka gidebiliriz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Biz parka gidiyoruz.
Hoşçakalın.
Merhaba çocuklar. Ben geldim. Sizinle oynamaya geldim. Merhaba. Poyraz buradaymış. Bakalım başka kimler var? Oo, bütün çocuklar burada toplanmışlar. Merhaba çocuklar. Merhaba. İnanamıyorum. Hulk gelmiş. Uy, bu değişik adam da kim? Aa, kocaman, kocaman da kasları var. Uy, çok değişikmiş bu. O Hulk, Mustafa, o yeşil bir dev adam. Evet, ben yeşil dev adamım. Sizinle oynamaya geldim. Bir bakalım burada neler varmış. Oo, Poyraz, bir sürü araban varmış burada senin. Hadi bu arabalarla oyun oynayalım hep birlikte.
Ben, ben topuyorum.
Hadi. Tamam, ben de topla oynayabilirim. Oo, Poyraz, Hulk da oynayacağına göre hadi odandan birazcık daha oyuncak getir. Hep birlikte oynayalım. O iyi fikir, iyi fikir Pepe. Poyraz, hadi odandan biraz daha oyuncak getir. Hep birlikte oynayalım. At bakalım topu, at bakalım, yakalayacağım. Oo, burada Poyraz'ın çok güzel arabaları da varmış. Uuu, itfaiyesi var, kocaman tırı var.
Burada bir sürü oyuncaklar varmış ya. Hadi bakalım Poyraz, getir birazcık daha oyuncak. Sonra birlikte oyun oynayalım. Yaşasın. Çok güzel değil mi çocuklar? Evet, çok eğleneceğiz. Oyunumuzu birazcık daha eğlenceli hale getirelim ve birazcık oyuncak saklayalım. Poyraz bulsun, ondan sonra da beraber oynayalım Poyraz'la. Ya Hulk, niye oyuncakları saklıyorsun? Hayır, oyunumuz daha eğlenceli olacak. Hadi bakalım, buradan alalım oyuncaklarımızı ve saklayalım Poyraz gelesiye kadar. Bu tırını aldım. Poyraz'ın şimdi götürüyorum. Bu yastığın arkasına saklayacağım. Evet, Poyraz bulamayacak. Oyuncaklarla oynarken önce saklambaç gibi oynayacağız. Ondan sonra da oyunlarımızı oynayacağız. Poyraz belki birazcık kızabilir bu duruma. Oy, burada mavi arabası varmış. O, burada da Süpermen'i varmış. Bunu da alayım, bunu da saklayayım. Ya Hulk, neden saklıyorsun ya? Poyraz çok kızacak sana. Hayır, sakladım. Onu da buraya koydum. Sakın sesinizi çıkarmayın, tamam mı? Biraz daha saklamam lazım oyuncak. O, şu kamyonu da alayım. Benim istediğim oyuncakları bulamadığında nerede acaba diyecek Poyraz. Bu kamyonu da alayım. Poyraz'ın gideyim şuradaki dolabın üstüne koyayım. Evet, buraya boyu da yetmez Poyraz'ın. Evet, çok eğlenceli oyun oynayacağız. Evet, burada Poyraz'ın kamyonu da. Hih, geliyor. Ben hemen yerime geçeyim. Poyraz gelmeden oyuncakları sakladığımı önce anlamasın. Evet Poyraz, hoş geldin. Hani oyuncak getirmemişsin Poyraz. Birazcık daha oyuncak getirecektin hani.
Sana buldum.
Getirmemişsin oyuncak. Hih, hemen sakladığım oyuncağı gitti buldu ya Poyraz. Aa, Poyraz, hadi senin oyuncaklarınla oynayalım. Poyraz, birazcık da sarı kamyonunla oynamak istiyorum. Sarı kamyonun nerede? Göremiyorum ben hiçbir yerde.
O da ne oraya koydum.
Birazcık daha eğlenelim istedim Poyraz. O yüzden hem saklambaç oynuyoruz hem de oyuncaklarınla oynuyoruz işte. Eğlenmiyor musun? Ben çok eğleniyorum. Oyuncaklarını sakladım.
Ben Süpermen'i alıyorum.
Oo, Süpermen'i de sakladım. Mavi arabanı da sakladım.
Ha, buldum.
Çok eğlenceli. Ya Hulk, neden oyuncakları saklıyorsun? Ama böyle oyun oynanmaz ki. Oo, ben çok eğleniyorum ama. Ee, Ya çok yaramazlık yapıyorsun Hulk. Seninle oynamak istemiyoruz biz. Öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Değil mi? Çok yaramazlık yapıyor Hulk. Gitmesi lazım artık buradan. Of ya, sizinle de hiç oyun oynanmıyormuş. Ben çok eğleniyordum halbuki. Ama biz hiç eğlenmiyoruz. Öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, lütfen Hulk, artık sen gidebilirsin. Çünkü hiç eğlenmiyoruz biz.
Artık senin artık senin gitme saatin geldi. Bak saat on oldu.
O Poyraz, oynamaya gelmiştim ama. Tamam, neyse ben gidiyorum. Hoşlanmadım zaten. Birazcık kendi kendimize eğlenelim dedik. Aman hiç de istemediler. Neyse ben gideyim, başka çocuklarla belki daha güzel oynayabilirim. Bunlar beni istemiyorlar. Ben şimdi gidiyorum. Hoşça kalın. Bakayım. Aa, gitmiş gerçekten de. Poyraz gitmiş Hulk. Neyse ki. Ya bütün oyuncaklarımızı sakladı ya. Bu ne değişik bir oyunmuş böyle. Neyse ki onu göndermeyi başardık. Biz kendi kendimize şimdi çok güzel oyunlar oynayabiliriz, değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, ne oynayalım istersiniz? Ha, Tiger, Sid, Mustafa, Poyraz, söyleyin bakalım ne oynayalım hep birlikte? Hmm, bence saklambaç oynayalım mı?
Olur.
Tamam. Siz de saklambaç oynamak ister misiniz çocuklar? Evet, çok isteriz. Yaşasın. Evet, o zaman şimdi hep birlikte saklambaç oynuyoruz. Poyraz, topları yakalamaya hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım sonunda kaç tane top toplayacaksın? Atıyorum. Hop. Mavi topu yakaladı. Hop. Aa, yeşil top gitti. Atıyorum, buraya bak. Hop. İki oldu. Bir sarı top daha geliyor. Aferin sana. Hop. Aa, içinden çıktı Poyraz. Gitti top. Atıyorum. Hop. Aferin sana. Mavi topu da yakaladı. Hop. Aa, bu da içinden çıktı Poyraz. Yakalayamadın bunu. Hop. Aferin sana. Bu yeşil topu yakalayabilecek misin? Bravo. Aferin sana Poyraz. Çok güzel yakalıyorsun topları. Kırmızı top. Aa, içinden çıktı kırmızı top da. Hop, yakala bakalım. Bravo. Hop, sarı top. Ah, bu yaramaz top başka yere gitti ama sen yakaladın Poyraz. Hop. Oo, çok iyi gidiyorsun. Süper. Oo, bu da içinden çıktı. Hop, bakalım. Aferin, kırmızı topu da yakaladı Poyraz. Bakalım bu yeşil yaramaz top. Ah, bunu da yakaladı Poyraz. Bravo. Evet, son topumuz. Bakalım bunu yakalayabilecek misin? Bu top nereye gidecek acaba? Buraya mı gitsin? Buraya mı gitsin? Nereye gitsin bu top Poyraz? Ha?
Hop bakalım. Aa, bu da içinden çıktı.
Bir sayalım mı?
Hadi getir bakalım, sayalım toplarımızı Poyraz. Kaç tane top toplamış? Otur anneciğim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Aferin sana ya. on bir tane top toplamışsın Poyraz. Hadi şimdi o zaman bu renkli toplarımızı bir de bir sağ sol yapalım mı seninle?
Tamam.
Hadi o zaman bir de sağ sol oynayalım. Şimdi de Poyraz'la sağımızı solumuzu öğreneceğiz. Hazır mısın Poyraz?
Hazırım.
Renkli topları önünde başlıyorum. Yeşil top sağ sepete.
Yeşil top sağ.
Yeşil top, aferin sana. Kırmızı top sol sepete. Bravo. Sarı top sol sepete. Aferin. Mavi top sağ sepete. Yeşil top sağ sepete.
Yeşil top.
Evet, nerede yeşil top? Bravo. Yeşil top sol sepete.
Yeşil top. Bu mu?
Sol sepete. Aferin. Mavi top sağ sepete. Bravo. Sarı top sağ sepete. Aferin Poyraz, karıştırmıyorsun sağını solunu. Bravo sana. Sarı top sol sepete.
Salı sol.
Aferin. Yeşil top sol sepete. Kırmızı top sağ sepete. Mavi top sol sepete. Yeşil top sağ sepete. Kırmızı top sol sepete. Sarı top sol sepete. Yeşil top sol sepete. Mavi top sağ sepete. Aferin sana, hiç yanlış yapmadım Poyraz. Bravo sana. Üçüncü oyunumuzu oynamaya hazır mısın Poyraz?
Hazırım.
Hadi bakalım, ben sana topları atıyorum. Sen yakalayıp basket atıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hop, hızlı hızlı atacağım. Tamam, o top kaçtı. Hop, topları yakala, basket at. Basket at. Aferin. Hadi bakalım, yakala topunu. Bravo. Topların rengini de söyleyebilirsin istersen yakaladığın topların. Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk? O sarı top kaçtı. Bu ne renk?
Yeşil.
Oo, hadi bakalım. Bu ne renk?
Yeşil.
Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk?
Yeşil.
Oo, bu ne renk?
Mavi.
Aferin sana. Bu ne renk?
Ye- yeşil.
Yeşil.
Hop geliyor, çabuk ol, çabuk ol. Hadi hızlı hızlı.
Bu sarı.
Evet.
Bu mavi.
Bu. Evet. Bu ne renk?
Bu yeşil.
Bu ne renk?
Bu kırmızı.
Bravo sana. Bir sürü topu topladın Poyraz. Sadece iki tane, üç tane top kaçırdın. Aferin sana, yakaladın topların hepsini. Eğlendin mi?
Eğlendim.
Süpersin. Top yakalama oyunu Poyraz'ın çok hoşuna gitti. Şimdi tekrardan top yakalama oyunumuzu oynuyoruz. Hadi bakalım, atıyorum Poyraz. Hop. Aferin, yakaladın. Hop. Bravo. Çok iyi gidiyorsun Poyraz. Aferin sana. Hop. Aferin ya. Hop. Oo, o kaçtı. Hadi.
Yeşil topun üstünden zıpladı geçti.
Evet. Aa, toplar birbirine çarpıp zıplıyorlar ya bu toplar. Çok hareketli, çok yaramaz bu toplar, değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, aferin sana, geliyor. Oo, bu da zıpladı gitti. Mavi yaramaz top. Hop.
Ama ama bu mavi topu alabilirim. Bu da durdu.
Tamam, hadi al bakalım onu. Hop, geliyor. Gitti. Atıyorum, atıyorum. Yenisini yakala hadi çabuk. Hop, bravo. Attım bir mavi top daha. Bu sefer çok güzel yakaladım Poyraz topları. Aferin sana. Hop, aa, onun da koluyla yakaladı. <laughs> Aferin sana, bakayım.
Bir sayalım mı?
Hadi bir sayalım bakalım birkaç tane topumuz olmuş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on iki tane mi top yakalamışsın?
Evet.
<laughs> Bravo sana, çak. Aferin.